Hey, merhabalar arkadaşlar. Durun bir dakika. Sesi, müziği kapatalım. Tamam. Bugün arkadaşımın hesabındayım ve P S G Shelly almış. Oo, alkışlayın. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. O Shelly'yi de maxlamış. Yapmış her şeyini. O Brock. Maxla lan. Maxla maxla. Oğlum maxla. Maxlamadan oynamayacağım bu Brock'la. Arkadaşımın hesabında Crow olduğu için Crow'la oynayacağız. Ay kulağımı deldi. Acaba sizinkinin deldi mi yani? Kafatata derisinde hiçbir boka yaramıyor ama yine de oynayacağız. Buraya sansür gelmeyecek. Ses efektleri açık da ama. Sesini mi kıssaydım? Aa, beleş yüke gelmedi. Orada Primo alabilirdi o yükleri. Beleş budur. Yuppi. Crow için dön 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 kardeşim ama çok geç yaptık. Seni öldüreceğim ulan. Sen benim yüklerimi almadın. Sen ölü, sen ölüsün. Yuppi. Ulan ben şöyle bir geçeyim. Sen kime lan? Sen kime lan? Sen kime oğlum? Sen kime oğlum? Sen kime yani? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Aga bana ulti kullandırtmayın. Orta benim mekanım. Şimdi. Dırıdı. Dırıdı dırı dırı dı. Dırı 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 dırı. İyi kildi. Hop bir de git bakalım sen oradan bakalım.
Ay ben dalmışım. Video mu, videoda mıyım arkadaşlar? Ha, videodaymış. Üzgünüm. Ama maç boyu konuşmadım ya. yirmi rütbede oynuyoruz oğlum. Ben sana salamam. Arkadaşıma artı on aldım. Evet. Artı on satın aldım arkadaşıma. O büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Aga be. Arkadaşıma bir Leon çıkarsaydım çıldırırdı ya. Shelly ile oynayalım. P S G Shelly'si varmış da Bandita Shelly'nin de mi var? Hay aklına bin yaşa sen. Bandita Shelly'si varken <coughs> gidiyor, gitmiş P S G Shelly almış. Hay aklına bin yaşa Kamil. Evet, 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 deniyorum. Deniyorum. Ah, ah. Lan öl öl. Öl. Ah. Lan o kadar dibine geldim. Orada mı aksesuar kullanılır ya? Bu yükü bana salmak zorundasınız. E, Brock iki saattir buna vurmaya çalışıyormuş. Ben burada yokum. Kesinlikle yokum ben. Eee! Yanıyorum. Gel la. Gel la. Gel. Hayır. Aga ölmüştü adam ya. Neyse beş yüz kupa yaptık. Oo, çok büyük başarı. beş yüz kupa yaptık. Evet, Max'te oynayalım ya. Max'te de oynayalım. Az karakter var şimdi. Oha. Nasıl lan El Patato? Abim okulda telefonla oynuyor. Yok artık. Acaba ben de o orta ortaokul ikiye geçince, mesela ben altıncı sınıf olunca ya da yedinci sınıf olunca oynayabileceğim mi? Ama gerçi o lise. Niye bunları anlattım ki o zaman ya? Şu an çok malca konuşmalar yapmayı seviyorum. O yüzden malca konuşmalar yapıyorum.
Max çok don bir karakter. Aa, na, na. Colt öldür onu kardeşim. Ne kadar malca bir ultiydi o. Lan Max Gale'dan kötü mü ya? Bana bir şey söyle, böyle bir şey söyleseniz. Çok saçma. Gale'dan kötü olması çok saçma. Max aşırı iyi bir karakter. Lan mikrofon düştü. Sesim geliyor mu? Oh. Evet arkadaşlar. Ağzıma oynadı. Oha. Aga ben böyle oyuna başlayayım. Lan nasıl ya? Bir kere daha ölürsem Max'le çok boktan bir karakter olduğunu kanıtlayabiliriz. Beni sinirlendirince küfür ediyorum bakın. Sinirlendirmeyin beni. İçimden küfür ediyorum. Üzgünüm Crow ama ben bu yükü almak zorundayım. Dırı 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 dırı. Çok ihtiyacım var. Ne olur Crow sal bana, salın beni. Sal beni. Oha lan. Lan orada Crow olmasaydı var ya. Aga ölmüştü adam ya. Hangi Crow kaldı? Beyaz Crow gitmedi. Ay, aynen gitmemiş. Lan sattı lan Crow. Arkadaşına. Gel la gel lan. Şu an iki Shelly, bir Crow, bir Max kaldı. Sen arkadaş satıcı. Oha! Lan ben öldürmüşüm arkadaş satıcısı diye. Lan öldürüyordum. Böyle bir şey yok ya. Aga ben üst, üstüne üstlük üst, Ondan önce vurdum ya. Aga ben oynamıyorum ya. Çok kötü bir karakter. İğrenç. Bull'la bir on artı on alırız. Çünkü Bull yani Dumasto Bull. Anlıyor musun? Dumasto Bull. Şuradan bir üç yük alırım. Rahat buradaki yükleri alalım. Ne Shelly gelse ne bul başka bir bul gelse aldım. Ha, bir tane yük. Ha, alayım bari. Neyse ortaya gidelim. Ortadaki iki yükleri sen Daryl şimdi salıyorsun sen bana onu. Okey ya çok güzel ama yükü ben alsaydım çok güzel olacaktı. Ben buradayım ki, ben oradayım ki, ben şuradayım ki, ben oradayım ki. Heh. Hadi lan çıldırttılar beni ya. Çık lan yerinden. Çık lan. Aha şuradan Spike geliyor. Bak nasıl da kavradım. Adam oradan beni köşeye sıkıştıracaktı. Ve altı yüklü bul gidecekti. Şu kemikleri kıralım. Belki kemiklerden bug yaparlar. Ortayı salmayacaktım. Uç lan ortaya. Ya niye vurdum ki ben ortaya? Adam ne güzel ölürdü ama Spike bela olurdu başıma. Lan başka nerede adam var? Oha sekiz bit. Alamazsın o yükleri ya. Doğal doğal ba. Oha. Aga nasıl ya? Neyse on birinci dakika olmuş. Ha, şuradan kutu gel gelir mi gelmedi ya. Ne yapalım, video bitsin. Bakayım görevlerini keşke yapsaydım adamın. Tikle mi oynasaydım? He ya ben tikle yargı açardım. Niye yaptım ki böyle? Neyse videoyu kapatayım bari. on dakikadan fazla video yapıyorum. Neyse görüşürüz ve bay bay.